Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle The Baby in Yellow'da yeni güncelleme olan Kara Kedi Yaklaşıyor oynayacağız arkadaşlar.
The baby in yellow oynayacağız.
Evet, yine aynı şey. Bu ne? 3 defa gördük ya.
Diğerinde de video bozulmuştu diye söylemiştim.
Tamam, konuşmuyorum. Merak, hadi o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Meraklıyız. Bugün meraklıyız. Ay kediciğim benim.
Evet, kedi.
Oyunu önceden oynadığım için iyi biliyorum arkadaşlar. Siz de %100 ev yani biraz zor aslında.
Basit mi?
Uzun ama basit. Ve eğlenceli.
Çok da eğlenceli.
Bir dakika. Merak edeyim.
Kara kediyi takip edelim hocam, edelim.
Şurada ya.
Hocam mı?
Ama yaklaşamayız. Kara kediyi korkutmamız lazım. Ye. Şu kitap 3. Onu önceden oynadım ki çok beklemeyelim. Sonuçta biz sonunda varıyoruz artık okula, o yüzden biraz hızlı olmamız lazım.
Ama okula varınca biraz biz bekliyoruz.
Evet ama yine de. Şu 2 2 var mıydı?
Eğer gidersek okulu video durdururuz.
Aa. Neyse, şunu da alalım. Gitsin.
Çok eğlenceli benziyor.
Bu neden böyle? Lan yanlış yere koymuşum. Salam ya.
Bir şey anlamadım.
Sıra sıra gidiyor işte. Evet, şuradan soba taşlarımızı yakalım.
Demek ki görmeyecek miyiz?
Göreceğiz şimdi, şurası başlangıç şimdi yok.
Bir de yeni bir biber eklenmedi mi?
Çok eklendi fazla, yeni yeni. Asit var, şeytan var, magnet var, ağırlık var.
Şeytanı denesene.
Ne? Küçültme var.
Şeytanı denesene.
Onu sonra deneyeceğiz zaten. Burada korkabilirsiniz arkadaşlar, dikkatli olalım.
Bakalım, biz korkmuyoruz. Biz sadece Allah'tan korkuyoruz.
Evet, kedi mal gibi. Lan yine mi?
Kedi mal gibi dediği gibi reklam geldi.
<laughs> Mal reklam. Hayır, istemiyorum.
Evet, daha sonra basıyoruz.
Tamam. Veya lazım değil. Tamam, gidelim. Tövbe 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 tövbe.
Tövbe tövbe tövbe.
Kum geliyor, kaçıyor. Dur, dur, dur.
Neyse arkadaşlar, bu bizim robotumuz.
Nerede?
Ben kara kediyi görmüyorum şu anda.
Bizim robotumuz.
Şurada. O ne lan?
Robot uyumuş.
Robot uyuyor.
Videoyu durdur.
Videoyu durdurun. Evet arkadaşlar, şimdi robota pil bulmamız lazım.
Arkadaşlar bu arada böyle çocuk sesleri duyabilirsiniz. Çünkü biz şu anda servisteyiz.
Servisteyiz.
Okul servisinde.
Yoksa biz bu manyakla nasıl geçecektik?
Evet.
Evet bizim.
Sadece servis arkadaşıyız biz.
Robot uyanmadı.
Birbirimizi göremiyoruz arkadaşlar.
Evet. Neftimizi götürdü.
Ne diyor şimdi? Bir dakika, ne diyor?
Neft.
Robotu tamir için yukarı götür.
Hayır Neft, ölüyorsun.
Sanırım Neft sonunda ölüyor.
Evet öyle.
Evet, çok kötü şeyler o kötü bebekten.
Kötü bebek salak olduğu için. Neyse şunu bir iyileştirelim.
Kötü bebeği öldürmek istiyor be.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada mini bir oyun var.
İsmi yazıyor zaten Neft.
Nevet.
Evet yani. Ama ben Neft diyor. Yükleniyor. Dokun.
Tamam, dokunumuz abi.
Evet, eğlenceli bu oyun.
Küçük bir mini game yapmışlar.
Çok güzel ya.
Burası biraz eğlenceli gibi.
Düt düt. Ay ya.
Hayır, sıfırdan.
Düt. Dalga mı geçiyoruz oyun? Tamam. Tamam güzel. Şöyle ve şöyle.
Evet.
Ay ya, en baştan.
Hayır.
Ya ölecek şimdi ya.
Bozulmaz mı? Bozulmaz. Lan dalga mı geçiyorsun oyun? Hey!
Çok zor bu arada.
Lan dalga mı geçiyorsun? 5 saate uğraşırız arkadaşlar biz bunun için.
Hayır, yardım edecek olsun ne yapıyor?
Lan okula ulaştık neredeyse ya.
Oo. Hayır, daha birisini almadım.
Aa, sonunda.
Çok zor.
Ay ay ya. Arkadaşlar biz buranın...
Evet, çocuklar.
Evet arkadaşlar başardım. Robot hazır.
Evet.
Sonunda ya.
Ne kadar tatlı.
Merhaba tatlışko.
Çok tatlı ya.
Zaten tatlı.
Götüremez miyim? Ha, yazık şey. Bizden kurşun istiyor.
Kurşun kalemi.
Aynı şey işte. Evet, kurşun kalem.
<laughs> Ne alaka?
Ne oldu?
Çocuklar, aslında bu hem tatlı hem de bize yardım eden iyi bir robot.
Sadece bebek tarafından yazık. Tatlışkom benim. Kalbim. Evet. Kullan. Hayır, altın yokmuş. Altın yok. Hayır ne? Hayır. Yazık robot.
Yazık oldu bana.
Ne kadar da gelişik.
Ama biz yaparız.
Biz proyuz.
Sus. Arkadaşlar buradan sonra internet istiyor çünkü bu biraz internetli sürüm çıkmış galiba. Şunu alalım da kapıyı tutsun. Nefte ihtiyacımız var. O bize asansörü tamir edip ikinci bölüme ışınlayacak.
Niye böyle reklam?
Ya. Dördüncü defa bu.
Hayır,
3 oldu aynı reklam. Bu oyun ne kadar ünlü ya. Hayır, umarım X'e basılır. Basıldı. Şuraya bir kapıyı tutalım.
Bu oyun çok internet istiyor bu arada.
Evet.
Evet, şimdi tamir etme zamanı.
Eskiden internetsiz de hatırlıyor musunuz?
Evet.
Sadece şu taraf internetle anlamadım.
Ne oluyor ki burada? Aynı şeyler tekrarlanıyor.
Baksanıza en güzeli bunlar.
Bu
Evet.
arada kafası çıktı yine geldik. Uçuyor lan.
Uçuyabiliyor çünkü al. Şimdi gidelim. Oy, asansör geliyor.
Nefti bulmalıyız.
Neft bizim için asansörü tamir edecek. Evet Neft, ne istiyorsun? Tamam. Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın?
Ben bunu ezber biliyorum. İlk önce şöyle bir
Evde kaç defa oynadın?
iki defa.
Evet biz
Çünkü çok eğlenceli. Son olarak bu mu? Hayır, bu değil.
Abi
Bura.
Neft ölmese olmuyor mu?
Hayır, olmuyor. Biz bir şey yapamıyoruz ona.
hareket edebiliyoruz ki.
Edemiyoruz, evet.
Keşke böyle bir güncelleme olmasaydı. Neft yaşasaydı.
Ama
Ama inanmıyorum çok bozuldu. Yakında tamir edeceğiz. Ben öyle umuyorum.
oyun bitince yazıyor.
Bundan sonraki güncelleme mi?
Oyun bitince söylüyor ki bu bir son değil.
Aynısını ben de kanalımda yapmıştım.
Hangi kanalda?
Şimdiki kanalda.
Oğlum.
Arkadaşlar bu videoya 40.000 abone gelsin.
Ne diyor lan? <laughs>
80 abonemiz var.
Abarttım.
80 abonemiz var ha. 100 az kaldı. Ve arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra yeni güncellemeye özel bütün The Baby in Yellow videolarımızı koyacağım.
Hedefimiz 1000 abone olmak.
Evet.
Okey.
Şimdiki 100 ama.
Hadi baksın sana. Oğlum bu çocuk.
Evet arkadaşlar, merak bölümü bitiyor. Bu bölüm bitiyor.
Ve
Bölüm çalkalanıyor.
görüşürüz bebiş.
Asansör değişmiş ya.
Bebişi görmedik çünkü burada bu bölümde bebiş yok.
Biz de bir şey isim verdik.
Bebiş aşağıdaydı.
Bebiş aşağıdaydı.
Bebek aşağıdaydı.
Bizi seviyor bir de bizim üstümüze geliyor.
O bizi öldürmeye çalışıyor.
Bir şey biz alt isim koyduk.
Süleyman koyalım.
Evet.
Tamam, Süleyman Tilki.
Süleyman. Süleyman bizi az önce aşağıda bekliyordu. Sanırım o da asansöre binecek.
Beni şey aşağı kaç.
Sadece yine mi?
Süleyman bizi bırak ya. Dördüncü ya.
Artık dört oldu.
Neden?
Biz bunu dinleyecek kadar mal değiliz. Bizim amacımız da Baby in Yellow. Evet arkadaşlar, iki bölüm.
La bu ata
Yaşasın. Açın kapıyı.
Evet
Seni salak.
Müze lan bu.
Evet, burası bizim Süleyman'ımızın evi.
Hayır, donma donma donma. Neredesin Nevet? Gülleri sulamak olmaz. Gülleri sulamak yasak bir kere.
Oğlum çiçekleri de seviyor, ne oldu?
Açılma ya. Bize bakıyor ya.
Kapıyı açalım hemen.
Evet, iksir oyunumuz.
Hemen arkadaşlar iksir yapmak için. Aa, Nevet abi, Nevet abi, Nevet abi. Yeni yeni iksirler var.
Öyle.
Şimdi gülden bir element alıp iksir yapacağız. Ölmüş gibi.
Tatlı rüyalar.
Sağdı gül.
Evet, şunu şuraya koyup iksirimizi yapalım. Şu iksirine.
Bu oyunun en güzel şeyi
Bu tarafı.
evet, hem bu tarafı hem de kolları çekmek en güzeli.
Baksana, evet.
Çok güzel görüntü. Ateş ve su gibi.
Ateş ve su oyunu, ateş ve su oyunu da var.
Veriyor.
Şimdi bebe geleceğiz. Bize jumpscare atacak.
Evet. Şeytanı deneyelim mi?
Deneriz o sonda.
Süleyman'ımız şimdi bizi öldürmek için geliyor.
O ne iksiriydi?
Magnet.
Yani oyuncu
Olamaz. Süleyman geliyor. Süleyman!
Süleyman ne yapıyor lan? Ne verdin sen?
Mıknatıs şimdi bize mıknatıs iksirini verecek.
Salak Süleyman.
Süleyman şimdi bize bakıyor.
Kral tacı takmış Rainbow Friends'teki mavi gibi.
Artık her şeyi çekiyor. Getir.
Bu artık
Arkadaşlar bu arada Rainbow Friends.
Her şey ara alıyor.
Ver onu.
Rainbow Friends'teki mavi gibi oğlum bu. Neden kral tacı taktınız?
Ben taktım.
Ben Rainbow Friends'teki maviye benzedim.
Evet. Rainbow Friends'te videosu yapar mıyız?
Oğlum ne?
Yapıyoruz, olmuyor. Bir şey sorunlar var.
Biz yapacaktık ama olmadı.
Biz yapacaktık aslında çoktan ama bir sorunlar var.
Ama doğrusu yaptık.
Evet, doğrusu yaptık ama doğrusu bitiremedik.
Evet, bitiremedik.
Ayşe öldüm ya, öyle şey mi olur?
Ben de ikinci sikte öldüm.
Görüşürüz bebiş.
Ben de ikinci sikte öldüm.
Arkadaşlar kim korkmak istiyor? Yorumlara yazsın çünkü birazdan korkacağız.
Evet, ne tatlı.
Bak, korkmak istemeyenler bakmasın. Ama biz korkmayacağız. Çünkü biz sadece Allah'tan korkarız.
Ve videomuzu çekmek istiyoruz.
Gördünüz göz.
Evet, bu da Doors'taki gözümüz, lütfen bakmayın.
Neredesin?
Ya bu Roblox'taki oyunlara benziyor.
Yine mi?
Beşinci defa.
On olursa ben bir de onun rekorunu görmem.
Dünya rekoru kırdı.
O da olursa ZBB yanıma oynamam.
40 olursa bir daha gözüm görmesin istemem bir yılımı.
Yani o kadar.
Şimdi şunu da açalım. Bu arada oyunun suçu yok bir kere, reklamın suçu. Sen neden buradasın?
Agı, ben Süleyman.
Kes sesini Süleyman.
Neden?
Süleyman'ın sen söyle.
Robot nerede? Robot. Nebit, left, left.
Evet.
Buradayım.
İhtiyacım var senin.
Ne ihtiyacı var yine? Geri zekalı.
Sensin lan gerizekalı. Otur bakalım.
Ne yapıyorsun lan?
Tırmanacağım sana ne?
Merhaba, ben bir mumum.
Oh my god.
Aha.
Akşam daha güzel oldu ya.
Çemberin içinde kare. Karenin içinde ne var?
Neyse sen geliyorsun tekrar.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ne bakıyorsun lan?
Hiç eşya arıyordum da.
Sensin lan.
Merhaba, ben Süleyman.
Kesin sesinizi.
Ben şeytanım. Ben şeytanım.
Bra.
Bana asla davranamazsın.
Şimdi sana göstereceğim şeytanı. Kes sesini Süleyman.
Kesin kes.
Nevut sen de gül Süleyman.
Ne yapıyorsun lan?
Sus lan.
Uçuyordum. Ben uçuyordum.
Ha, uç abi bir dakika. Şu
Ya sen beni neden kullanıyorsun ya?
var ya şu salak merdiven. O onun için.
Neden?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar hadi çıkalım.
Evet. Merhaba, ben Süleyman. Benim ismim.
Kes artık sesini Süleyman. Bak sus.
Kendin kes.
Ağlamıyor. Bra. Evet arkadaşlar.
Canım acımadı ki.
Bana ne senin canın acımadınsa.
Bu kodu nasıl biliyorsun?
Öyle ezber biliyorum o yüzden.
Nereden biliyorsun?
Yatakta dolma yedim desem. Evet arkadaşlar geçiyoruz artık Süleyman'la baş başa kalıyoruz ama ben çıkacağım.
Hayır. Selamünaleyküm.
Robotumuza başka bir ad koyalım mı?
Hayır. Böyle
Ne bu ismi ya maalesef. Arkadaşlar bu bizden istiyor ki gel benim resmimi çek. Ama ben mal değilim ki. Ben hemen buradan gitmek istiyorum. O yüzden fotoğrafımızı alacağım. Şuraya takacağım.
resmimi çek.
Ve kolun gerçekleşmesi için kolu çekeceğim.
Oğlum beni çek.
Çekmem, hayatta çekmem. Şimdi bebe geldi ki ne çekmişsin. Biraz kapatalım çünkü kapatmayınca olmuyor.
Isıt.
Susar mısın?
Isıt. Çeneni kapat seni bakıcı.
Sen kimsin lan bana şunu? Evet doğru. Lan ne oluyor?
Tamamlanıyor efendim. Şu an pişiyor. Ve
İbrahim sence bu güncelleme eğlenceli mi?
Evet.
Çok eğlenceli ya. Ben
Sence başka bir oyun.
şimdi benim resmimi çekiyorsun bak.
hayatta çekmem.
Ali Sürücü'nün bir sözü vardır. İçmedin, ağzını değdirmedin lan, öpüştün resmen. Lan hayır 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 hayır, istemiyorum istemiyorum. Tamam tamam. Arkadaşlar eğer video kapanırsa ikinci bölümü çekeceğiz. Üzülmenize hiç mi hiç gerek yok. İnşallah hemen onu bitiririz.
Ne oluyor lan?
Evet, Nevit'i çağırabiliriz artık.
Geyik nerede?
Geliyor. Robotçuk.
Merhaba, ben Nevit.
Hadi şunun da bir kan örneğini alalım.
Bana teşekkür etmelisin.
Teşekkürler Nevit.
Ben teşekkür etmem mi Süleyman'ım?
Ya sana yok teşekkür. 3 saatlik kafama apucu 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 dedin ya.
Apucu apucu apucu.
Neyse arkadaşlar. Şunu bir çekelim, kolunu hazırlayalım ikisini. Lan yanlış yaptım.
Bir dakika durdurabilir misin?
Asiti yaptım. Evet, ne oldu?
Bir dakika durdur.
Hı hı. Evet arkadaşlar, Nevit bir şey demek istiyor. Ne demek istiyorsun Nevit?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, dediğini yapın. Süleyman ne diyor peki?
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
İlk kez doğru bir şey söyledin.
Evet, çünkü benim ismim Süleyman.
Çok ağırsın. Lan çok ağırsın.
Lan ne oluyor lan?
Çok ağırsın. Yeri kırarsın. Kırdı lan. Neyse bu bunu çeksin.
Ne?
Hadi. Aha. Evet arkadaşlar, dışarıdayız.
Evin dışarısında mıyız ilk defa?
Nevit abi gel şunu da bir halledelim ya.
Tamam. Çok basit zaten.
Çok zor. Beni asla yenemezsin manyak.
Ne oluyor lan?
6.
Alındı ya.
Bu arada
4 defa daha şansa bırakılan 10 olacak.
evet ya.
Ve dünyada bakayım.
Ne oluyor? Bebe ne yaptın sen?
Ne oluyor?
Nevit'i çıldırttın.
Ne yapıyorsun lan?
Kendin ne yapıyorsun lan?
Ve hemen şuraya saklanayım ki bebe buraya gelirse elini alıp Nevit'in kafasına koyayım. Sonra da onu top gibi uçuralım.
Ne yapıyorsun ya sen?
Ezik ezik ne bu senin gibi bir bak görmedim.
Çıldırma Nevit.
Sen hilla.
Böyle.
Bebe benimsin.
Hayır.
Dışarı at onu dışarı.
Nevit gel. Nevit gel Nevit. Seni şimdi bir kafana koyayım bir dakika.
Yok dışarı at dışarı.
Gel peşimden atalım şunu dışarı.
Hayır.
Evet şuraya şuraya.
Hayır. Bir yere
Evet evet.
Kes sesini bebe, çıldırttın benim Nevit'imi.
Dislike atacaklar ha.
Kes sesini.
Hayır. Hayır atmayın arkadaşlar. Biz bıktık.
Uley. Ağlarsın sen zaten.
Yuhu yine gitti.
Artık çiçeği alabiliriz değil mi Nevit?
Evet.
Hadi gel alalım.
Dur bir dakika, şunu şuraya koyalım. Evet, şunu alalım artık. Bebek zaten salak.
Yeter.
Nefret hadi suyunu çek.
Tamam yapıyorum.
Çok rahatladım.
Çok zor.
Lütfen, lütfen kanalımıza bir de bildirim açmayı unutmayın.
En zoru buydu ha.
Hadi o zaman ayraçı içeri alalım.
Benim ismim Ayraç.
Ayraçı da koyalım.
Benim
Ya
Hadi.
ismim...
Süleyman gitti hala konuşuyor ya.
Ha, ne oluyor? Hayır, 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 hayır.
Sen ne yaptın?
Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Gel buraya.
Ne ya?
Allah. Bu ne? Ne olmuş oraya? O ne?
Sen ne yapıyorsun?
Kes sesini. Çok iğrenç sesin.
Gel lan buraya.
Büyük
Yükleniyor. Ve arkadaşlar son kısım geldi. Bu da çok kısa olacak ve videoyu kapatacağız.
O kadar uğraştık şu anda.
Bayağı uğraştık ya.
Hadi ya çabucak.
Allah.
Şu an noktalar dönmeye başladı.
İstedi
Ay kız, bu ne?
Sonunda başka bir şey geldi.
Sonunda başka bir tane reklam geldi.
Neyse arkadaşlar, dünyada çarpışıyor.
Nasıl?
Evet.
Göreceksiniz, göreceğiz, göreceksiniz.
Nasıl dünya çarpıştı?
Göreceksiniz. Kes sesini.
Sen kes, ben kırmızı güneş.
Bana ne senin kırmızılığından.
Bana da ne? Senin yeşilliğinden.
Git bana ye lan.
Tamam.
Ne oldu? Hakikaten ne oldu ya?
Ben bir Süleyman'ım.
Ne?
Neredesin Süleyman?
Ne oluyor?
Korkak Süleyman, korkak Süleyman.
Allah tövbe tövbe.
Merhaba, ben bununla oynayacağım.
Bırak onu bebe, yoksa seni yakarım.
Ben de seni yerim.
Hayır, yardım edin.
Yardım edeceğim Nevat, bekle. Şimdi evet, şeytan iksirimiz.
Şeytan iksirini sakın verme.
Vermek zorundayız.
Oyun böyle kanka.
Evet. İster misin?
Hayır.
İstiyor musun?
İsterim, istiyorum.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
Allah. Olamaz, yakıyor.
Ya sen zaten şeytandın, ne oldu ya?
Olamaz ya.
Ali düşebilir.
Hayır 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 hayır. Yak şuranı yak.
Ali düşebilir.
Aha aha.
Belki kim düşüp düşsün.
Biz video çekiyoruz ama.
Sana daha
Evet.
Yok.
Şu an hiçbir şey göremiyorum.
Git bak ona göre.
Evet tamam, görüyorum.
Yaxşı değilse deme.
Olamaz arkadaşlar.
Sana
Emzik istiyor. Hayır, emzik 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 emzik. Hayır, çıldırdı çıldırdı.
Oyuncakları sana atayım mı?
Salak şey, kes sesini yoksa. Hadi jumpscare at. Tövbe. Nevut, ne oldu? Korkuyor mu? Ne Nevut, ne oldu? Nevut korkuyor. Tamam Nevut, dur. Ha, ha. Bebek şey seni çirkin.